Şimdi kızlara sürpriz yapacağım. Yılbaşı ağacı süslemek istiyorlardı. Onlara sürpriz yapacağım şimdi. Kızlar gelebilir miyim?
Gelebilirsin.
Size bir sürprizim var.
Ne?
Eylül, bir sürprizim var biliyor musun? Sürprizim var biliyor musun?
Ne?
Önce şunları bir takın bakayım.
Noel Baba şapkası.
Evet. Takın bakalım önce onları. Evet, hazır mısınız süslemeye?
Evet.
Tamam. Evet, başlayın. Evet, bu sizin odanızda duracak.
Hmm, ama ışığı yok.
Eşya da var. Onu da göstereceğim. Siz önce bir süslemesini yapın.
İlk önce bundan başlayalım. Çünkü bu altı olması lazım.
Olur. Eylül ablaya sen de yardım et. Sen de süsle ağacına. Evet. Eylül, o ne? Ayı. Ayıcık mı o? Ayıcık. Sen ayıcık seviyor musun?
Ben çok severim.
Hadi sen de tak ağaca. Sen de tak ağaca. No. Bak abla nasıl yapacak şimdi, izle.
Ay, ne kadar minik.
Evet.
Hadi Eylül sen bana bak.
Eylül, şapkanı takmak ister misin?
Aa, ay çok tatlı.
Aa, bakalım. Aa.
Ay, şekerler çok tatlı.
Hadi tak, hadi tak.
Şeker.
Şekeri bak abla takıyor, bak izle. Bak nasıl takıyor, gördün mü? Ağaca takıyor. Sen de takmak ister misin?
Çok güzel. Eylül hediye takmamı istiyor.
Evet.
Aa, hadi bir tane de ayıcık takalım tam olsun.
Öbür taraflarına da tak bence Derin. Sadece önüne takma.
Zaten ilk önce buraya böyle. Burası önü olacağı için daha çok şey yapmak istiyorum.
Tamam.
Çünkü ön daha çok gözüküyor böyle şey.
Evet. Eylül, o ne? Ne o? Şeker mi? Şeker o. Hmm.
Ay, şu ağacım.
Dikkat et.
Bak şeker.
Evet. Tamam. <clears throat>
Aa, davullar.
Tamam. Çok güzel. Hadi tak. Eylül, o ne? Sendeki ne Eylül? Top mu? Hmm, hadi sen de tak. Sen de tak bir tane. Ağaca tak. Evet, ağaca tak.
Bir sürü bir sürü var.
Evet, hadi Eylül sen de tak ağaca.
Aa, tamam.
Ne o? Tak, takamadın mı?
Bakın.
Neden? Ablaya ver. Ablaya ver o taksın. Ablası yardımcı olsana.
Takalım mı üstüne? Takalım mı?
A- ama o açılmaz anneciğim, o süs. O süs.
Açılmıyor ki.
Açılmaz o bebeğim.
Ben çalışıyorum.
Hayır, açılmaz o. Onu o ağaca takıyoruz. Sonra ışık takacağız.
Bakın. Bakın.
Aa, Noel anne bebeği mi oluyor acaba? O ne oluyor? <laughs>
Noel anne bebeği.
Evet.
Noel
Hadi ama bir sürü süsümüz var. Takın hadi. Böyle oyalanmayın.
Aa, şimdi.
Ne o anneciğim? Şeker mi? Tamam, ver, ver ablaya. Ver taksın Eylül. Heh, ver ablaya. Eylül. Eylül hadi ablaya yardımcı ol sen hadi.
Çok tatlı.
Açılmaz ama o süs Eylülcüğüm. O yılbaşı ağacının süsleri.
Peki ışığımız nerede? Biz ışığı nasıl yapacağız?
Işığı da takacağız, merak etmeyin. Işığı da göstereceğim. Hadi siz süsleri bir takın.
Aa.
Evet, bayağı yarıladınız neredeyse.
Evet, şimdi bu bebeği takacağım.
Hı.
Çok güzel yıldız.
Yavaş yavaş diğer süsleri düşürmeyin.
Noel anne kızı.
Aa.
Bak. Aa, ağacımızın diğer süsleri.
Evet, çok az kaldı.
Evet.
Az kaldı. Ay çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bayıldım. Eylül güzel oldu değil mi? Eylül çok güzel oldu değil mi?
Aa,
Hadi bakalım ışığını da geçir. Fişe takalım.
ya.
Şapka çıktı mı?
Bunu çıkarmamız lazım.
Tamam.
Bu da olur.
Evet, bitmedi mi kızlar? Eylül, bitti mi ağacımız?
Böyle.
Aa, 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 çekil bakalım biz de görelim.
Aa!
Aa, çok güzel oldu. Çok güzel oldu Eylül, değil mi?
Yeah! Hadi Eylül değiştir.
Işığına bas Eylül. Aa, aa.
Hadi bir daha bas.
Eylül ne oluyor öyle?
Bir daha bas. Bir daha bas buna.
Aa, neler oluyor böyle?
Bir daha bas.
Çok güzel renkleri var bu ışığın ya. Eylül sen mi yapıyorsun?
Evet.
Çok güzel yaptın ama. Bayıldım.
Aa! Aa, çok güzel.
<laughs> Evet, çok güzel oldu. Oley.
Yes.
Beğendiniz mi?
Evet.
Tamam, bu sizin odanızın çam ağacı, yılbaşı ağacı. Kendi zevkinize göre süslediniz. Sizin odanızda kalacak, yanacak böyle ışıkları. Çok güzel değil mi?
Evet.
Beğendiniz mi?
Çok beğendim.
Eylül sen de beğendin mi? Beğendin mi? O zaman bay bay yap bana.
Ama öncelikle kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.